Dünyada 1950'li yıllar transistörlerin 1960'lı yıllarsa tüm devrelerin gelişme yıllarıydı. Türk elektronik sanayisinin geleceği açısından bu alanda bilimsel çalışmalara zemin hazırlayacak olanakların en kısa sürede yaratılması gerekliydi. 1970 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yarı iletken teknolojileri dersleri verilmeye başlandı ve mikroelektronik araştırma laboratuvarı kuruldu. İstanbul Teknik Üniversitesi Mikroelektronik Laboratuvarı'nda yapılan çalışmalar ilk ürünlerini 1975 yılında vermeye başladı. Gerçekleştirilen devreler Aynı zamanda tüm devre üretimiyle ilgili olarak ikinci girişiminde hayata geçirilmesini sağladı ve TESTAŞ'ta iki kutuplu tüm devre üretim merkezi kuruldu. Bu gelişmeleri takiben 1983 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mikroelektronik Laboratuvarı personelinin bilgi birikiminden geniş ölçüde faydalanılarak TESTAŞ'ın bir araştırma geliştirme birimi niteliğinde, ve kısa adı YITAL olan yarı iletken teknolojisi araştırma laboratuvarı kuruldu. 1988 yılında NATO kararlılık için bilim programının desteğiyle YITAL'in altyapısı 3 mikrometre tamamlayıcı metal oksit yarı iletken SIMOS teknolojisini uygulayacak şekilde yenilendi. 1994 yılında bu programa ilave olarak yurt içi firmalarında destekleriyle Gital'de 1,5 mikrometre tamamlayıcı metal oksit yarı iletken teknolojisinin kazanımına yönelik bir proje başlatıldı. Ülkemizde ilk tüm devre üretimi milli algoritmaları içeren kripto tüm devrelerin üretimiyle 1999 yılında gerçekleştirildi. 2005 yılında 0,7 mikrometre tamamlayıcı metal oksit yarı iletken tüm devre üretim süreci geliştirildi. Yüksek frekanslarda tüm devre üretiminin YİTAL'de yapılabilmesi için o zamanki adıyla Devlet Planlama Teşkilatı olan Kalkınma Bakanlığı'nın desteğiyle SİGE Baysimos Teknolojisi Altyapı Projesi 2007 yılında başlatıldı. Tüm devre üretimi alanında yapılan bu çalışmalar ve yatırımlara paralel olarak 1991 yılında İTÜ ETA Vakfı tarafından Türkiye'nin ilk profesyonel tüm devre tasarım merkezi kuruldu kısa adı MKRIC olan Mikroelektronik Araştırma Geliştirme Firması tarafından Aselsan'ın katkısıyla 2004 yılından itibaren düşük ve yüksek frekanslar için yapılan tasarımlar güçlü simülatörlerde tasarım testlerinden geçirilmektedir. 2011 yılında ise bugün dünyanın sayılı ölçüm merkezlerinden biri olarak kabul edilen İstanbul Teknik Üniversitesi Mikroelektronik Ölçme Merkezi kurularak Ülkemizde kablolu ve kablosuz haberleşme, radyo frekansı, veri dönüştürücü, güç yönetimi ve sayısal elektronik sistemlerin yüksek hassasiyet ve doğrulukta ölçüm altyapısına sahip olunmuştur. Bir tümleşik devre üretim teknolojisi olan tamamlayıcı metal oksit yarı iletken teknolojisi Birim silisyum alanda en fazla transistör gerçeklenmesini olanaklı kılması ve güç tüketiminin az olması nedeniyle yaygın olarak kullanılmaktadır. Baytimsos yarı iletken üretim teknolojisinde ise iki kutuplu ve tamamlayıcı metal oksit yarı iletken teknolojileri aynı tüm devre aygıtta birlikte kullanılmaktadır. Silisyum germanyum teknolojisi hem yüksek frekans performansına hem de geniş çaplı tümleştirme özelliğine sahiptir. Bu teknoloji radar elektroniği başta olmak üzere düşük güçlü yüksek frekans uygulamaları için ideal bir çözüm sunmaktadır. Yüksek frekanslarda çalışan tüm devrelerin haberleşme, otomotiv sanayi, güç elektroniği ve askeri elektronik gibi çok geniş bir kullanım alanı mevcuttur. Bu teknolojiyi ülkemiz açısından kritik yapan unsur, yurt dışında üretilen yüksek performanslı tüm devrelere erişimin zor, hatta bazı durumlarda imkansız olmasıdır. Ayrıca savunma sistemleri gibi stratejik uygulamalar için sahip olduğumuz tüm devre tasarım kabiliyeti yeterli olmamakta, aynı zamanda bu tüm devrelerin üretiminin de Yurt içinde yapılabilmesi önem arz etmektedir. Böylece askeri uygulamaların gerektirdiği düşük üretim miktarlarında yüksek teknolojiye erişim, tasarımların gizliliği, yüksek performans için üretim teknolojisi bilgilerine erişim ve uygulamaya özel standart dışı teknoloji geliştirme gerekleri de yurt içinde sağlanmış olacaktır. Bugün savunma sanayimiz tank, gemi helikopter, insansız hava aracı gibi platformları ve radar, elektronik harp gibi ana sistemleri yurt içinde geliştirmekteyken, alt kırılımlardaki bazı kritik malzemeler için yurtdışı bağımlılığımız halen devam etmektedir. Bu kapsamda, Savunma Sanayi Müsteşarlığı ARGE ve Teknoloji Yönetimi Daire Başkanlığımız tarafından 2011 yılında yayımlanan teknoloji yönetim stratejisi dokümanı ışığında gerçekleştirilmekte olan teknoloji kazanım yol haritası projeleriyle teknolojik üstünlük sağlayacak tasarım ve üretim kabiliyetlerinin ülkemize kazandırılması amaçlanmıştır. GİTAL'deki teknoloji ve altyapı kullanılarak tüm devre üretimlerinin yurt içinde yapılabilmesi için Ülkemizde bulunmayan ve öncelikli olarak sahip olunması gereken standart hücre kütüphanesinin ve proses tasarım kitinin geliştirilmesi gerekmektedir. Bugün sözleşmesi imzalanacak olan 025 mikrometre SIGE BYSIMOS teknolojisi için standart hücre kütüphanesinin hazırlanması projesiyle söz konusu standart hücre kütüphanesinin ve proses tasarım kitinin geliştirilerek Yurt genelinde kullanımı açılması sağlanacaktır. Standart hücre kütüphanesi, tasarımcının uygulama spesifik tüm devre tasarımlarında kütüphane içindeki elemanları güvenli bir şekilde kullanabileceği temel yapı bloklarıdır. Tasarımcılar, kısa adı EDA olan ve ticari olarak elde edilebilen profesyonel elektronik tasarım otomasyon yazılımları kullanarak tüm devre tasarımlarını gerçekleştirirler. EDA yazılımları temel olarak sentez, simülasyon ve doğrulama çalışmalarının yapılmasını sağlar. Bir yarı iletken üreticisinin tasarımcılara sahip olduğu teknolojiye ait standart hücre kütüphanesini ve bu kütüphanede yer alan elemanların EDA yazılımıyla modellenmesini sağlayan proses tasarım kitlerini sağlaması gerekir. İmzalanacak sözleşme kapsamında aktif ve pasif aref elemanlar, aref tüm devre alt blokları, simos elemanlar, sayısal tüm devre alt blokları ve sayısal kütüphane hücrelerini içeren standart hücre kütüphanesi ve proses tasarım kiti geliştirilecektir. Proje kapsamında Gital Sige Simos teknolojisi, MKR-IC tüm devre tasarım altyapısı ve ASELSAN teknolojik bilgi birikimi ve altyapısı kullanılacaktır. Projede ana yüklenici olarak yer alan Aselsan'ın proje kapsamında elde edilecek teknoloji ve altyapıyı radar ve elektronik harp sistemlerinde kullanması hedeflenmektedir. Bugün Aselsan'da sistem, elektronik kart ve tüm devre tasarımları her aşamada milli imkanlarla gerçekleştirilmektedir. Projenin başarıyla tamamlanmasıyla Aselsan ve MKRIC tarafından tasarlanan yüksek performanslı tüm devreler TÜBİTAK Bilgem Yital tarafından üretilecektir. Müzik Yital'den tedarik edilecek olan tüm devreleri kullanarak Aselsan tarafından tasarlanan modüllerin üretimi ve testleri Rehis Grubu Mikrodalga Modül Üretim Merkezi'nde gerçekleştirilecektir. Projenin başarıyla tamamlanmasıyla yurt içinde savunma ve sivil birçok alanda faaliyet gösteren tasarımcılara tüm devre üretimlerini yurt dışı yerine yurt içinden temin edebilecekleri bir ortam hazırlanmış olacaktır. İtalya'nın yurt genelinde etkin ve verimli çalışmasını teminen müsteşarlığımızla TÜBİTAK arasında bugün imzalanacak olan protokol kapsamında müsteşarlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bildirilecek tasarım üretim taleplerine öncelik verileceği, Standart ücret kütüphanesinin yurt içi ve yurt dışı firmalara ve üniversitelere sınırsız, süresiz ve bedelsiz olarak kullanıma açılacağı, yıllık üretim planının internet aracıyla yayınlanacağı, takvim ve maliyet etkin çözümler sunulması hususlarında anlaşmaya varılmıştır. Savunma Sanayi Müsteşarlığı olarak teknoloji yönetiminde 3 ana kriteri göz önünde bulundurmaktayız. Bunlar, tedarik projelerinin hedef ve ihtiyaçlarıyla uyum, sanayi, üniversite, araştırma enstitüleri ve COBİ'ler arasında işbirliği ve ileriye dönük teknoloji altyapısının oluşturulmasıdır. Bugün sözleşmesini imzalayacağımız proje bu üç ana kriteri de sağlamaktadır. Savunma sanayimizde sistem ve platform projelerinde sağlanan başarıları takiben, Alt kırılımlarda da kritik malzeme ve ürünlere yönelik yurt dışı bağımlılığımızı azaltacak, teknolojik üstünlük kazandıracak tasarım, üretim ve test faaliyetlerini gerçekleştirecek bir altyapı proje ile ülkemiz genelinde kullanıma hazır hale getirilecektir. Kurmuş olduğumuz model, üniversite ve araştırma kuruluşlarında üretilen bilimsel bilginin ve teknoloji altyapısının savunma sistem ihtiyaçlarına çözüm sunan Türk savunma sanayimizin özgün ürünlerine hizmet etmesini sağlayacaktır.